Biliyoruz. Büyük olmanın sorumlulukları da büyüktür. Sektöre öncü olmak yetmez. Sizlerin de güvenine layık olmak gerekir. İşte bu yüzden Komagene, uluslararası bağımsız kuruluşlarca denetlenir. Gururluyuz. Gıda güvenliği sertifikalarımızı şimdi de Uluslararası Gıda Standardı Belgesi I F S ve Gıda Güvenliği Global Standardı Belgesi B R C ile taçlandırdık. Ürün kalitesi, gıda güvenliği, hijyenik üretim, yasalara uygunluk, paketleme yöntemleri, depolama, sevkiyat ve dağıtımdan tam not aldık. Mutluyuz. Çünkü milyonların diline de, gönlüne de taht kurduk. Gururluyuz. Çünkü biz Komagene'yiz.